Hiç kimse her ne vasıtayla olursa olsun Türkiye Cumhuriyeti'ni teslim alma, demokrasiyi, milli iradeyi teslim alma hevesine kapılmasın. Bu millet iradesine uzanan o çirkin, o kirli eller asla bu ülkede hedefine ulaşamayacaktır. 30 Mart seçimleri kardeşlerim yeniden bir istiklal mücadelesidir. 30 Mart'ta son sözü bir kez daha siz söyleyeceksiniz, siz. 30 Mart'ta milli iradeye bir kez daha siz sahip çıkacaksınız. 30 Mart'ta Büyük Türkiye hedefine, birliğimize, kardeşliğimize bir kez daha sizler güç vereceksiniz. Mühür bizde diyeceksiniz. Yetki bizde. Kararı biz veririz diyeceksiniz. 30 Mart'ta son manşeti siz atacaksınız, siz. Kardeşlerim, sevgili yiğidolar, bu milli irade hırsızlarına manşetle hükümet kurup hükümet devirme heveslilerine, bu paralel yapıya, uluslararası odakların maşası haline gelen bu hain yapıya sizler dur diyeceksiniz.